Arkadaşlar merhaba herkese. Uzun zamandır aklımda olan bir konsept vardı. En sevdiğim mantarlar listesi gibisinden. Şu an bunu yapmaya başladım. Umarım beğenirsiniz. Liste tamamen benim kişisel damak tadıma göre olduğu için atıyorum sizin en sevdiğiniz mantar neden 15. sırada, neden 18. sırada, neden 1. sırada diye düşünmenize gerek yok. Tamamen benim damak tadıma göre bir liste bu. Bazı mantarları almadım, bazılarını unutmuş olabilirim, bazılarını aile olarak aldım. Mantar ailesi olarak. Size keyifli seyirler diliyorum. Videoya başlamadan önce bir beğenip abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. 20. sırada Leccinum türleri var. Gürgen mantarı, örneğin Leccinum pseudoscabrum veya Leccinum aurantiacum, turuncu kafalı olanlardan. Bu Leccinumlar boletlere benzeseler de sapları yenmiyor. Şapkaları çok ufak. Bu sebepten ötürü yani yenecek bir şey bulamıyorsunuz açıkçası. Çok ufalıyorlar. Pişince de ufalıyor zaten. Yaşlanınca zaten altı sporlanıyor, yenmiyor. Bana sorursanız 20. sırada ancak kendine yer bulabiliyorlar. Bazı kaynaklarda çok iyi yenilebilen bir tür olarak gözükse de değmez. 19. sırada Lepista nuda var. Mor cincile mantarı benim listemde. Açıkçası mükemmel görüntüsü var mantarın. O kadar canlı mor renkleri var ki denk getirirseniz çok güzel. Bir de mükemmel kokuyor. Gerçekten parfüm. Ben bunu aldım, ilk topladım, eve koydum, mutfaktaydı. Mutfak her yer parfüm kokusuydu. Çok güzeldi. Ama iyi pişmesi lazım. Çok da abartılacak bir mantar değil. 18. sırada ağaç kulak mantarı veya Yahudi kulağı mantarı diye isimlendirilen Auricularia judae mantarı var bende. Ben bu mantarı gerçekten beğendim. Yani jelibon gibi bir kıvam var. Çıtır çıtır oluyor. Çok güzel bir mantar. Ağaçların üzerinde çıkıyor. Özellikle Uzak Doğu'da çok popüler bir mantar. Ben pilavın üstünde yaptım. Gerçekten güzel oldu. Ben tavsiye ederim. Bulanlar yesin. Çok güzel. Fena değil. Yenir yani. Her türlü yenir. Listemde 17. sırada geyik sütü mantarı Lactifluus volemus var. Bana kalırsanız çok abartılan bir mantar. Yani bazıları bu mantara bayılıyor. Mantarın en büyük özelliği çiğ yenilebilir olması. Bir suyu zaten bir beyaz bir su da akıyor. Eliniz elinize batırıyor. Çok kötü bir koku kalıyor elinizde. Zaten mantar balığa kokuyor. Pişirince hiç beğenmedim. Diğer mantarları da batırdı zaten, yiyemedim bütün yemeği. Çiğken güzel. Çiğken kıtır kıtır yiyorsunuz. Güzel ama onun dışında hani çok abartılacak bir mantar değil bana kalırsa. Benim listemin 16. sırasında kanlıca mantarı var. Evet, bu biraz sizi şaşırtmış olabilir. Çünkü Türkiye'de çok popüler bir mantar. Herkes bayılarak yiyor. Ama bana kalırsa bana hitap etmeyen bir mantar. Turuncu sütüyle zaten çok kolay ayırt edilebilen bir tür olduğu için herkes severek yiyor bu mantarı. Fakat ben 3-4 kere topladım bu mantardan. Baya baya pişirdik. Beğenemedik yani, sadece ben değil etrafımdaki insanlar da beğenemedi.
Umarım siz severek yiyorsunuzdur. Ben de kendine 16. sırada yer bulabildi. Lactarius deliciosus. Listemin 15. sırasında Russula virescens var. Russulalardan açıkçası yediğim tek tür. Diğerlerinin tadına bakıp yine de acı olmasa da atıyorum. Russula virescens'ı beğendim, fena değil. Yenebilecek bir tür. Pişiriyorsunuz fakat kurtlanıyorlar. Taze örnekler bulmanız lazım. Zaten Russulaların en güzel yenen türü olarak geçiyor bu mantar. Fena değil, yenir. Hani toplarsanız yiyin. Russula virescens küflü mantar. Ülkemizde küflü mantar olarak bilinen mantar türü. 14. sıramda şemsiye mantarı Macrolepiota procera var. Arkadaşlar şemsiye mantarını zaten birçoğunuz biliyorsunuz. Yenen güzel bir tür. Boyu çok uzun, böyle yarım metreye falan yaklaşıyor. 30-40 santim boyu olabiliyor bazılarının. Güzel bir tür. Kızartarak yiyor herkes. Size tavsiyem kendi deneyimlerimden yola çıkarak şemsiye mantarını alın. Zaten sapını atıyorsunuz. Şapkası ters gelin, yani lamelleri önde üstte kalacak şekilde koyun fırına. Üstüne mozzarella veya herhangi bir kaşar peyniri, standart peynir de olur. Rendeleyin. Biraz kekik, biraz tuz, karabiber efsane oluyor. Şemsiye mantarı umarım bulup da yersiniz yani. Güzel bir mantar. 13. sıramda herkesin bildiği, herkesin en azından bir kere yediği, alerjisi olmayanlar dışında Agaricus türleri, Agaricus campestris veya işte diğerleri evlek mantarları şu bu derken standart çayır mantarları. Gayet güzel mantarlar, yenir. Zaten kültür altında her gün tonlarcası tüketiliyor. Güzel bir mantar, her türlü yemeğe giden bir mantar. Ben beğenerek yiyorum ama çok da aramıyorum yani, marketten de bulabiliyorsunuz. O yüzden çok egzantrik bir mantar değil benim için. Ama yine de güzel, yenen bir mantar. 12. sıraya Agaricus sylvaticus'u aldım. Diğer bütün bulduğum çayır mantarları, Agaricus türlerini ayırdım. Bir de bunu ayırdım. Bu zaten çok güzel bir görüntüsü var. Kıpkırmızı oluyor içini kesince, kan gibi bir rengi var. Çok albenili bir mantar. Lezzeti de bir o kadar farklı ve güzel. Ben çok beğendim bu mantarı. Yani satın alamıyorsunuz, böyle kırmızı kırmızı olmuyor içleri. Ama çok güzeller yani. Doğada umarım bulursunuz ve bir gün tadına bakma şansına erişirsiniz. Değişik bir mantar, tatlı bir mantar. Her türlü gideri var yani. Severek yiyoruz. 11. sırada kokulu beyaz cincile mantarımız var. Gerçekten güzel bir mantar artık. Bu 11'den ötesi zaten hepsi güzel. Calocybe gambosa, Mayıs mantarı, St. George Mushrooms diye adlandırılıyor yabancılarda. Çok güzel un kokuyor. Yani çok güzel bir kokusu var mantarın. Tek sıkıntısı zehirli bir tür olan Entoloma sinuatum'la çok benziyor. Hani ölümcül türler bunlar. Öldürebilir herhalde, o kadar emin değilim de ölümcül türler yani.
Bu yüzden çok zor emin olup da yedim ben bunları. Fakat çok beğendim. Çok güzel <laughs> mantarlar. Yani iyiler, iyiler, gerçekten iyiler. Herkese tavsiye ediyorum ama dikkatli olun. Geldik listenin 10. sırasında kendine yer bulan mantar. Sığır dili mantarı. Mükemmel bir mantar. Ben çok beğendim. Hani Fransa'da, orada burada yabancılar gayet kaliteli yemekler yapıyorlarmış bu mantardan. İlk bulduğum, ilk yediğim mantarlardan birisi. Ayırt etmesi çok kolay. Yani acemiler için çok basit bir mantar. Zaten krem rengine beyazımsı bir rengi var. Altında böyle diken gibi. Yani o yüzden ters çevir baktığında dananın, sığırın dilini andıran bir mantar. Güzel, sert, taş gibi. Ben kayınların altında bulmuştum bunları. Çok güzeller. Herkese tavsiye ediyorum. Umarım siz de bir gün bulup yersiniz. Lezzetli bir mantar. 10. sıra. Buradan sonrası zaten süper. Geldik 9. sıraya. 9. sırada bazılarınızın bir numarası olabilecek bir mantar. Sarı şantarel veya işte sarısı beyazı var. Hepsi birbirine benziyor zaten lezzet olarak. Çok güzel bir mantar. Ama 9. sırada bende. Çünkü diğerleri bence daha güzel. Fakat severek yiyorum. Severek yiyorum. Kurtlanmaması çok nadir kurtlanıyor. Yani kurtlu birkaç örnek buldum. Her türlü yemeğe gidiyor. Her türlü yemeğe gidiyor. İsterseniz turşusunu yapın. Sert olduğu için dayanıyor. Kurutun. Şu bu. Çok iyi bir mantar. Çok güzel bir mantar. Zaten anlaması da kolay, bulması da kolay. Görüntüsü mükemmel. Sarı. Çok iyi ya. Çok iyi. 8. sırada herkesin bildiği, birçoğunuzun da severek yediği istiridye mantarı var. Tabi doğadan toplanmış olanı ben gidip marketten almıyorum. Markettekiler böyle pörsüyor, soluyor, yenecek gibi değil. Yani yenir de yani doğadan toplamak bir meşeden, bir kayından toplamak gibi değil, neyse. Çok güzel bir mantar. Her türlü yemeğe gidiyor. Kızartın, her yancı olarak koyun. Her türlüsü yenen bir mantar. Zaten biliyorsunuz istiridye mantarımız Pleurotus ostreatus çok güzel. Çok güzel, bayılıyoruz. 7. sırada yine bir istiridye türü olan Pleurotus pulmonarius var bende. İlk defa bunu geçen kış buldum. Kışın sonu. Aslında yaz istiridyesi adı Pleurotus pulmonarius'un akciğere benzer bir görüntüsü olduğu için pulmonarius demişler herhalde. Açık renkli, daha bir kremsi, krem renginde bir istiridye türü. Açıkçası ben bunu daha çok beğendim. Normal istiridyeden çok daha, çok daha hoşuma gitti. Yani çok bambaşka. Benziyor yine de başka ya. Başka, çok güzel. Ben de 7. sırada bu vardı. İyiydi, güzeldi. Keşke bir kere daha bulsak, bir kere daha yesek yani. Geldik 6. sıraya. 6. sırada imparatorların yemeği olan bir mantar var. Sezar mantarı. Amanitalardan zehirli ölümcül türlerin arasında böyle pırlanta gibi parlayan bir mantar. Çiçek gibi Amanita Sezar. Sezar'ın amanitası. Çok güzel bir mantar. Bazılarınız maalesef bulamıyor. Özellikle benim bulunduğum Kırcaali bölgesi. Balkanlarda çok çıkıyor. Trakya'da da çok çıkıyor. Orada da bayağı buldum. Güzel bir mantar ama artık o kadar çok buldum ki bir yerden sonra toplamayı bile bıraktım yani, ne diyeyim. Çiğ yenen bir mantar. Çiğ üzerine azıcık ben limon sıktım. Bildiğiniz böyle avokadonun üstüne limon sıkarmış gibi bir lezzet verdi bana. Pişirince de güzel, çiğ de güzel, her türlü güzel. 6. sırada Sezar'ın mantarı Amanita Sezar.
Geldik en zorlandığım kısma. 5. 4. ve 3. sıraları gerçekten yani aralarında çok ufak farklarla belirledim. 5. sırada Balkadın. Balkadın çok güzel bir mantar. Gerçekten mükemmel bir mantar ya. Çok farklı bir lezzeti var. Aromatik kokusu bile bir farklı. Yani tuttuğunuzda, baktığınızda, bir kokladığınızda daha önce biliyorsanız kesinlikle balkadın olduğunu anlıyorsunuz. Balkadın özellikle mantar sitelerinde, forumlarında Yakup Erdem hocamdı galiba. O olması lazım. Pilavlı bir reçetesi var. Çok güzel. Çok güzel yani ben bayıldım. Bayıldım. Topladığıma değdi. Bir de büyük bir mantar. Her türlü yeniyor. Hani bayağı bir etli bir mantar. Çok güzel. Herkese tavsiye ederim. Karıştırmayın. Yiyin. Güzelleşin. Dördüncü sırada herkesin belki gördüğü, çayırda gezen herkesin gördüğü ama önemsemediği bir mantar var. Mıhbaşı mantarı Marasmius oreades. Mıhbaşı, mıh tepesi gibi isimlerle adlandırılıyor halk arasında. Avrupa'da maddi değeri olan bir mantar. Kurutulup iyi fiyatlara satılıyor. Toplamaya üşenebilirsiniz ufak ufak gördükten sonra ama değiyor gerçekten. Zaten bir alanda yuvarlak yaparak çıkıyorlar. 10 dakikada böyle bir yarım kilo toplayabilirsiniz. Öyle yerlerde çıkıyorlar. Öyle, öyle sıklıkla çıkıyorlar. Mükemmel bir mantar. İnanılmaz bir mantar. Değeri bilinmeyen bir mantar bana kalırsa. Marasmius oreades. Özellikle ve özellikle kremalı bir sote yapınca içinde mükemmel oluyor. Bir tavuğun yanında kremalı mıhbaşı mantarı mükemmel gidiyor. Çok güzel bir mantar. Yani umarım daha iyi ilgi gösterirsiniz bu mantara. Çünkü çok bilinmiyor. Bilinse de önemsenmiyor. Umarım hak ettiği değeri görür. Yani. Geldik şimdi benim bayılarak yediğim bir mantara. Birçok insan <laughs> bunu yendiğini bile bilmiyor. Zehirli diyorlar, geçiyorlar. Oysa ki mükemmel. Diken mantarı Pleurotus eryngii. Halk arasında diken, kulacık, kulak mantarı gibi isimleri var. Kahverengi bir yapısı var. Pleurotus ailesinden ama toprakta çıkıyor. Diğer Pleurotuslar biliyorsunuz ağaçların üzerinde büyüyorlar. Çok güzel bir mantar. Çok güzel bir aroması var. Yoğun bir aroması var. İlk ben mantar toplamaya başladığımda bundan o kadar çok topluyordum. O kadar her gün bundan yiyorduk. Her gün. Çok güzel. Özellikle böyle ızgarada veya ben köylere gidiyorum şimdi. Köye gittikten sonra bunları toplayıp sobanın üzerine koyuyorsun. Böyle suyu çıkıyor. Azıcık toz mükemmel oluyor. Gerçekten bu mantarı yiyin. Bulursanız yiyin, şakası yok. Ben bunun büyük varyantı var. Varyant ferulesi. Onu yemedim, bulamadım. Buralarda yok. Ama bu da çok güzel, mükemmel bir mantar. Pleurotus eryngii. Geldik listemizin ikinci sırasına. Artık 1 ve 2 taç giyiyorlar yani. Porcini mantarları mükemmeller. Boletus, Boletus aureus, Boletus edulis, Reticulatus, Pinophilus. Bu dört tanesi zaten En çok <clears throat> özür dilerim. Bu 4 tanesi en iyi türler. Gerçekten çok güzeller, mükemmeller. Aureus'a bayıldım. Aureus'a bayıldım. Etrafımdaki herkes de bayıldı. Anneme yedirdim, daha çok getirseniz dedi. Fakat kurtlanıyorlar. Kurtlanıyorlar bu sezon. Hepsi kurtluydu. Yani parça parça ufak ufak şapkalarından kurtları temizleyip kurtsuz yerlerini yedim. Kurtarak da yeniyormuş. Kurtlar çıkıyormuş ama uğraşmadım. Çok güzel. Mükemmel bir aroması var. Böyle fındıksı, cevizimsi bir aroması, etli bir yapısı. Et gibi ya bildiğin çörek mantarı. Çok güzel. Meşede, çamda, kayında her yerde çıkıyor. Ama işte yazın başı, sonbahar maksimum. Şu an zaten bu sıcaklarda bulamıyorum artık. Bir ara bayağı buluyordum. Şu an yok artık, sonbaharı bekliyoruz. Umarım tekrardan kendini bize gösterir de güzel güzel yemekler yeriz. Porcini mantarları harika mantarlar. Hepinize tavsiye ediyorum. Gayet de pahalı bir mantar zaten. Hepiniz biliyorsunuzdur. Ve sonunda listenin birinci sırasında benim en sevdiğim mantar kuzu göbeği. Yani ben bu mantarı Morchella esculenta'yı buldum. Bir türünü daha buldum ama hani şu an latincesi aklıma gelmiyor. Siyahını bulamadım. Burada çamlarda, şurada burada yok yani, çıkmadı ama dere boylarında sarısını buldum. Esculenta mükemmel bir mantar. Sarı, altın renkli bir kuzu göbeği, çok güzel, böyle büyüyorlar. İçleri boş, plastik gibiler ama çok lezzetliler gerçekten. Hayatımda yediğim en güzel mantarı geçtim, en güzel yemeklerden birisiydi yani. Bunun bir dolmasını yaptı benim eşim. Kıyma, pilav, iç harcını hazırlıyorsun. Soğanını, şuyunu, bunu işte tuzunu, karabiberini koyuyorsun. Bunun içine tıkıyorsun, pişiriyorsun. Mükemmel oluyor. Mükemmel oluyor ya böyle bir şey. Ben böyle sanki şırdan yiyorsunuz. Biraz da tuz atıyorsunuz tabii üzerine. Biraz da kimyon, tuz ve tuz demişim. Biraz kimyon, biraz limon. Mükemmel oluyor. Bildiğin şırdan. Hani mükemmel. Ben et seven bir insanım. Bu olsun, ben et aramam yani o derece. Yani mükemmel bir mantar. Sadece pahalı. Kendiniz bulmazsanız gerçekten pahalı bir mantar. Zaten bir ay iki ay çıkıyor doğada. O yüzden fiyatlar uçuk. Uçuk fiyatla satılıyor. Sezonuna göre değişiyor ama fiyatlar gerçekten uçuk. Benim en sevdiğim mantar kuzu göbeği. Kuzu göbeği türleri. Siyahını da bulmak nasip olur. Onu da umarım yeriz. Arkadaşlar benim listem bu şekildeydi. Umarım siz de kendi görüşlerinizi aşağıda yazarsınız. Kendi listenizi paylaşırsınız benimle. Ben de görürüm. Unuttuğum elbette vardır. Sizin çok sevdiğiniz ben de çok geridedir. Olabilir böyle şeyler. Ama dediğim gibi beğenip abone olursanız da çok sevinirim. Herkese izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum size. Yani bu dakikaya kadar izlediyseniz gerçekten <laughs> ekstra bir teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.